Evet, Artvin'in Yusufeli ilçesinde dünyanın 5. Türkiye'nin 1. yüksek barajı inşa edildi. Ve inşa edildi ve barajda su tutulmaya başladı. Şu anda gördüğünüz gibi barajdaki su seviyesi 73,5 metreye çıkmış ve Yusufeli'nin dibine yaklaşmış. Ve şu anda orada iş yeri ve evi bulunan esnaflar mevcut ilçeye çıkamıyor. Niye çıkamıyor? İş yerleri ve evleri bitmediği için o esnaf mevcut yeni ilçe yerine çıkamıyor ve şu anda Yusufeli'nin tam dip seviyesine kadar yükselen su seviyesi, zannediyorum bu su seviyesi burada kalacak. Oradaki esnaf ve oradaki oturan aileler yeni ilçe yerine çıkana kadar zannediyorum 73,5 metrede bu su bir müddet kalacak. O da neden kalacak? Mevcut ilçe yerinde dükkanlar ve evler bitecek. Oradaki insanlar buraya taşınacak. Ondan sonra ne olacak? 205 275 metre Yusufeli su altında kalmış olacak. Artık eski Yusufeli ile Yusufeli halkının bir bağlantısı kalmayacak.
Resim çekmeyeyim seni. Kimin orası zaten suyun altında kalmış.
Efendim merhaba.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ali Palancı. 7 yıldır Yusufeli'nde av bayisi olarak, outdoor giyim olarak esnaflık yapıyorum. Mağduriyetimiz çok büyük ama kimseye laf anlatamıyoruz. Kimseye şikayetimizi dile getiriyoruz. Bir çözüm aranmıyor. 7 yıllık esnafız. Esnaf dükkan yok. Taşın diyorlar. Nereye taşınacağız? Kiralar, dükkan kiralayalım diyoruz. Kiralar çok yüksek. Ne yapacağımızı bilmedik. İşte kaldık. Mağduriyetimiz ortada.
Efendim merhaba.
Merhaba Nusret Bey.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Yusuf Çakmak, 1973 Artvin Yusufeli Pamukçular Köyü'nde doğumluyum. 26 yıldır esnaflık yapıyorum. Çarşı merkezinde dükkan olmasına rağmen yeni yerleşim yerindeki dükkanlarımız kenarda olduğundan dolayı yukarı taşınmamızda zorluk çekiyoruz. Bir an önce yapılıp bizi de merkezde dükkan sahibi yapıp biz de geçimimizi bundan yaptığımız için merkezde olmamızı bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Efendim merhaba.
Merhaba, ben Hüseyin Kara.
Sizi tanıyabilir miyiz?
1956 doğumluyum. Ve 1976'dan beri de Kara Kardeşler altında esnaflık yapıyorum, lokantacılık yapıyorum. Ve bu andaki yapılan yeni yerleşim yerinde bana iş yeri çıkmadı.
Efendim merhaba.
Merhaba Nusret Bey.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Efendim adım Mithat Demirkıran. 1987'den beri aktif olarak Yusufeli merkezinde esnaflık yapıyorum. Yeni ilçede bize bir dükkan verdiler ama işimize uygun değil. O yüzden buradayız. İşimize uygun bir dükkanın yapılmasını ve bize tevdi edilmesini bekliyoruz. Artık buradan endişe duyuyoruz. Çünkü hanelerde kimse kalmadı. İş yerleri de uygun olanlar taşınıyor. Buradan polisin ve emniyetin de gittikten sonra burada da güvenlik olmayacağını düşünüyoruz. Endişelerimizle ilgili de hiç kimse bir şey paylaşmıyor. Yani yarın başımıza ne geleceğini bilmeyerek bekliyoruz.
Efendim merhaba.
Merhaba efendim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Mustafa Mataracı, 50 yıllık esnafım Yusufeli'de. Mesleğim gereği dağın başında iş yerim çıktı. Merkezde olmam gerekiyor. Siyasilerden bu desteği, yardımı Yusufeli'deki esnaflar adına bekliyorum.
Efendim merhaba.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Recep Usta.
Neler söyleyeceksin?
Efendim taşınma başladı. Herkes dükkanı olan taşınıyor. Bizim dükkanımız yok. Bir de baca uyumlu olmadığı için biz henüz taşınamadık. Bir de dükkan bize çıkmadı. O yönden çok mağduruz. İnşallah bu baca işi çözülür de lokantacıların mağduriyeti giderilir.
Hanımefendi merhaba.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Merve Özer. Burada çocuk giyim yapıyorum. 8. yılım esnaf olarak. Hayır, çıkmadı. Bekliyoruz. Belediye dükkan yapacakmış. O da 1,5 ayı bulur diyorlar. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yusufeli'nin yarısı gitti, yarısı burada. İşler de ona göre tabii ki. Yani toparlanacağız herhalde. Gidip bir depoya koyacağız. Bilmiyorum yani. O fiyatlarda dükkan kirası veremeyiz.
Ablacığım merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Herdem Atan. Vallahi ben
Kaç yıllık esnafsınız?
kaç yıl? 2009'dan beri. 2009'dan beri buradayım.
21-22 yıllık mı?
13-14 sene hemen hemen. 13.
13-14 yıllık esnafsınız.
Evet, aynen öyle.
Yeni iş yeri çıktı mı size?
Çıktı ama çok kötü yerde maalesef, orada bu işi yapamam. Kuş uçmaz, kervan geçmez derler, öyle bir yer işte. Ama yani burada kaç senelik esnafa hemen birinci bölgede değil de niye böyle mahallelere serpildi onu anlamadım. Yani hiç alakası olmayan, yani şimdi yani sadece kendi adıma konuşayım da yani birinci bölgede dükkan çıkmış, bize ta nerelerde. Yani orada bu iş yapılmaz. Buradan artık yetkililere sesleniyor. Birinci bölgede mi yapacak, nerede yapacak? Biz de birinci bölgede dükkan istiyoruz.
Hanımefendi merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz Nusret Bey.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Tükez Çakmak, dükkanımın adı Tükez Giyim Butik. 3 yıllık esnafım. Şu anda burada mağduruz çünkü dükkan yok. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Herkes gitti, biz kaldık yani.
Nereye taşınacağınızla ilgili bir şey var mı?
Şu anda yok çünkü hak sahipleri çok, kiraları pahalı. 8 bin, 10 bin. Benim verme ihtimalim yok. Buradan yetkililere söylüyorum. Bir an önce bizi de buradan çıkarsınlar.
Efendim merhaba.
Merhaba kardeşim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Mehmet Kaba. Yusufeli'nde 10 senelik esnafım. Şu anda yukarıda yerleşim yerinde yerimiz olmadığından dolayı burada kaldık. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Yetkililere de sesimizi duyuramıyoruz. Yetkililerden bir an önce buna bir çare bulmalarını istiyoruz efendim.
Efendim merhaba.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İbrahim Demirkıran.
Taşınma sürecini konuşuyoruz. İlçe esnafına soruyoruz. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Taşınma süreci beklenenin çok üstünde, çok sancılı bir şekilde geçti. Siz de takdir edersiniz ki toplum 2023'ün 4. ve 5. ayını bekliyordu. Okulların taşınmasıyla ebeveynlerin zorunlu gitmesi haliyle esnafı da yukarıya zorunlu günübirlik gezmesi konumuna getirdi. Bu anlamda burada hem güvenlik zafiyetleri oluştu biliyorsunuz Nusret Bey. Bu konuda çok şikayetçiyiz. Çünkü burada geliyoruz, aktif saatlerimizin kabloları sökülmüş, su sayaçları sökülmüş, sular basıyor binalardan yukarıdan aşağı iş yerleri, depoları. Burada çok büyük sıkıntılar oldu. Bu anlamda hem dertliyiz hem öfkeliyiz hem de yetkililerde sorumluluğa davet ediyoruz. Bunun dışında Yeni Yusufeli ile ilgili bir çarşıda bir bütünlük yok. Bununla ilgili çok büyük mağduriyetler var. Bu mağduriyetlerde benim şahsi herhangi bir şeyim yok. Ben çıkan yerimden memnunum. Ama benim memnun olmam yetmiyor. Bir sürü mağduriyette olan arkadaşlarımız var, esnaf arkadaşlarımız var. Bizim burada tam da sorumluluk almamız gereken olay burası. Benim yerim iyidir diye sessiz kalamayız tabii. Çok mağdur arkadaşlarımız var. Toprak orada, arazi orada, yetkililerimiz burada adaletli bir şekilde iyi işleri çıkmayan arkadaşlarımıza mutlak çok acil bir şekilde yardımcı olması lazım. Çünkü ekonomide rakamlar da hızla açılıyor. Burada bu rakam, bu ara mesafe kapatılamaz. Yetkililer bu anlamda mağdur arkadaşlar, mağdur esnafa. Çünkü esnafın çıkması önemli. Aileler o kadar önemli değil başkanım. Ben 2 aydır misafir kalıyorum. Ama iş yerinde misafirlik yok. İş yerinde misafir kalamazsınız. Eşyanızı bir şekilde bir yere taşımaz, nakletmeniz lazım. Bu anlamda önce iş yeri. Hepimiz için bütün hizmet sektörlerinin orada olması gerekiyor. Aksi halde çevre illere gideceğiz ve maliyetler artacak.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben ilçe esnaflarından oto yıkamacı Ayhan Sezer.
Ayhan Bey, size yeni yerleşim yerinde yer çıktı mı?
Şöyle bize arazi takdim ettiler. Yalnız bunların süreci biraz uzadı. Dağılımları ile ilgili süreç. Şimdi inşaat yapacağız. İnşaatın yapım aşamasını bugün start verdik. Zaten yeni belli oldu yerler. Tahmin ediyorum ki 2 ay sürecek inşaatımız. Akabinde biz de taşınacağız yukarıya. Şu anda mevcut ilçede hizmet veriyoruz.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Yaşar Güler. Nar Kafe'nin işletmecisiyiz. 2013'ten beri Nar Kafe işletiyoruz, kafe işletiyoruz. 11. yıldır esnafız.
Maalesef iş yeri hak sahibi olamadık. Yukarıda dükkanımız yok. Nereye taşınacağız onu düşünüyoruz.
Efendim merhaba.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ali Özer.
Ali Bey, yeni ilçe yerine taşınıyor musunuz?
Yerleşim olarak, ev olarak taşındık ama iş yerimiz olmadığı için taşınamadık.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Vallahi muallakta kaldık şu anda, bilmiyoruz. Bir iş yeri çıkmadı. Ben 90'dan beri esnafım, bunda mükellefim ama bize iş yeri çıkmadı maalesef. Beklemekteyiz. Suyun gelmesini bekliyoruz işte. Ya yetkililerin bize bir çare bulmasını bekliyoruz. Yeni bir sanayi yapılacak mı sözde ama henüz bir şey kesinleşmedi.
Efendim merhaba.
Merhabalar efendim.
Efendim yeni yerleşim yerine taşınıyor musunuz? Yeni yerleşim yerinde iş yeri çıktı mı size?
Ya şu an taşınamıyoruz, beklemedeyiz şu anda. Yani yeni mülk sahibi olduğumuz halde iş yeri çıkmadı. Şu anda yukarıda dilekçelerimizi verdik, bekliyoruz. Dükkanımız duruyor. Taşınacak gidecek yerimiz de şu anda yok. Tamamen beklemedeyiz. Artık su dolacak. Bizi illaki yetkililer görüp diyecek ki şuraya taşının veya yer bulacaklar. Ya yoksa çok mağduruz yani. Ya da Yusufeli'ni terk edeceğiz. Başka şansımız yok.
Tanıyabilir miyiz?
Ben Davut Kılıç, balıkçıyım.
Yeni ilçe yerinde iş yeri çıktı mı?
İş yeri çıkmadı yeni ilçe yerine.
Ne yapacaksınız?
Valla şu an ne yapacağız? Çok kararsızız. Ne olacak bilmiyoruz. Yerimiz yok, gidecek bir yerimiz yok. Su ta Yusufeli'nin çıkışına kadar gelmiş. Yani muhalladayız yani ne yapacağız bilmiyoruz hiç.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Serkan Taşçı. Burada Turkcell bayisi işletiyorum. Yeni yerleşim yerinde kiralık dükkan, yani hak sahipliğimiz yok. Kiralık dükkanla bakıyoruz ama yani fiyatlar çok yüksek. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Halen daha burada iş yapmaya devam ediyoruz. Ama yukarıda ne yapacağız, nasıl yapacağız, nereye taşınacağız bilmiyoruz. Bu malımızı nereye götüreceğiz?
Kira 5000'den başlıyor. Kira 5000'den başlıyor.
Kiralar 6.000, 7.000, 10.000 isteyen var.
Büyükşehir maşallah.
Yani büyük şehirden daha beter. Bilmiyoruz. Bekliyoruz.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Efendim yeni yerleşim yerinde dükkanınız çıktı mı? Önce sizi bir tanıyalım.
Yok. Öncelikle ismim Muhammed Eroğlu. 14 seneden beri Artvin Yusufeli ilçe merkezinde Vodafone Silver bayiliği yapıyorum. Yeni yerleşim yerinde ikametgahtan dolayı bana iş yeri çıkmadı. Yukarıda dükkan kiraladım. Bugün de zaten internetim kesildi. Tamirde olmuyormuş herhalde daha. Onun için alelacele tuttuğum dükkana yerimi taşıyorum.
Efendim merhaba.
Merhaba efendim.
Efendim yeni yerleşim yerinde dükkanınız çıktı mı? Önce sizi bir tanıyalım.
Ben Şahmurat Derdiyok. Yaklaşık 30 seneye yakın üstünde esnaflık yapıyorum. Yeni yerleşim yerinde iş yerim çıktı ama yaptığım iş yerime, mesleğime göre uygun bir yer değildir. İkinci bölge dördüncü etap.
Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? Özel idarenin yapacağı dükkanlardan ya da belediyenizin birinci bölgede yapacağı iş yerlerinden bekliyoruz.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Hikmet Taşçı.
Hikmet Bey, yeni yerleşim yerinde dükkanınız çıktı mı?
Çıkmadı. Ben 60 yıldır bu ilçede yaşıyorum. 18 ay askere gittim. Gerici harici hepsi burada yaşıyorum. Babadan mülk sahibi olmama rağmen, üstünde iki tane iş yerim olmasına rağmen yok babam müracaat etmemiş, sen müracaat etmemişsin gibi ayaklardan bize iş yeri vermediler.
Ne düşünüyorsunuz?
Ya ne düşünelim? Burada yaşayamayanlara iş yeri var, ev var. Burada yaşayanlara mağdur ediyorlar. Ya ne diyeyim yani? Ben ne diyebilirim kardeşim? Ha?
Efendim merhaba.
Merhaba Nusret Bey.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Osman, soyadım Aksu.
Osman Bey, yeni ilçede işleriniz çıktı mı?
Yeni ilçede iş yerim çıkmadı. Evim de çıkmadı. Evi kiraya tuttum. İş yeri arıyorum ama kiralar çok pahalı. Yani maksimum 10-15 arası gidiyor. Yani şu anda ne yapacağımı bilmiyorum.
İlçede kaç yıldır esnafsın?
Burada en azından biz 7-8 senedir esnafım. Esnafçılık yapıyorum ama yetkililere duyurmak istiyorum. İş yeri istiyorum. Yoksa yani 10-15 milyar o kiralar biz veremeyiz. Yani şu anda mağduruz. İnşallah umduğumuzu buluruz.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Sinan Özer. Toptan gıda işi yapmaktayım.
Sinan Bey, yeni ilçe yerinde işleriniz çıktı mı?
Yeni ilçe yerinde şu anda eski ilçe yerinde 1000 metrekare bir alan kullanıyordum. Yeni ilçe yerinde 80 metrekare bir dükkan çıktı. Ondan dolayı şu anda mağduruz. Bize depo kurası çekildi. Fakat depo kurallarını da çekeli 10 gün oldu. Su da zaten bize yaklaşmış durumda. Depomuzu yapıp taşınacağız ama bu arada nasıl bir yol izleyeceğiz, nasıl olacak, kavuşacak mı o da muallak. Yukarıda yerimiz şu anki yaptığımız işe, mevcut işimize uygun değildir. Onun için bekliyoruz yani.
Esnaf ne düşünüyor?
Vallahi esnaf olarak biliyorsunuz işte bütün çevremizdeki dükkanlar müsait olan esnaflar taşındı ama biz taşınamıyoruz. Sebebi ise dükkanımızın küçük olması. Depo yeri de yeni verildi. Orada yukarıda -10 soğuk var. Beton dökebileceğiz mi? Nasıl olacak? Şu anda bir mağduriyetimiz var ya.
Hanımefendi merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Seher Şerit.
Seher Hanım, şu anda yeni ilçe yerinde işleriniz çıktı mı size?
Çıkmadı.
Çıkmadı. Ne düşünüyorsunuz?
Bir şey düşünemiyoruz çünkü iş yeri çıkmadığı için mecburen kiraladık. Bir dükkan.